Şiir sevenlerin radyosu. şairtürk.com İstanbul'u dinliyorum, Gözlerim kapalı, Önce hafiften bir rüzgar esiyor, Yavaş yavaş sallanıyor, Yapraklar ağaçlarda, Uzaklarda, çok uzaklarda, Sucuların hiç durmayan çıngırakları, İstanbul'u dinliyorum, Gözlerim kapalı, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor yükseklerden, sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. <laughs> İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Serin serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa Güvercin dolu avlular Çekiç sesleri geliyor doklardan Güzelim bahar rüzgarlarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarkoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar Bir şey düşüyor elinden yere Bir gül olmalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum Gözlerim kapalı bir kuş çırpınıyor eteklerinde Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum Bir ay doğuyor fıstıkların arkasından Kalbinin vuruşundan anlıyorum İstanbul'u dinliyorum